Monarosa, siyah güller, ak güller, yevrenin gülleri ve beyaz yatak, kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Monaroza, siyah güller, ak güller. Bulur aya karşı kedi çakallar, Öpkekli gökkek bakar tavşanlarda Mona Rosa Bugün bende bir hal var Yağmur İğri iğri düşer toprağa Olur Ayak karşı Kirli çakanlar Açma pencereni Perdeleri çek Mona Rosa Seni görmemeli Bir bakışın ölmem için yetecek Anla Mona Rosa Ben bir deliyim açma pencereni, perdeni çek, zeytin ağaçları, söğüt gölgesi, bende çıkar güneş aydınlığa, bir nişan yüzü, bir kapı sesi, seni hatırlatıyor her zaman bana, zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar, ve vardır her vahşi çiçekte gurur, bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur, zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerim, ellerimle parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden doluyor bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerim, ellerimle parmaklarım zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir sönü lambalar. Uyu da buralar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf gör bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamlar gelir incir duruşları Kolar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ve kutsalar bir kuş yerine Akşamları gelir ince kuşlar Ki ben onlar olsa Bulur muyum ince kuşların kuşlarının bakışlarında Ayakta doldurur mu Koşu etlerini O masum bakışlar süt kenarında Ki ben onlar olsa Bulur muyum seni Kırdım kırdım bakma yüzüme Rosa henüz dinlemedin Benden tepkiler Benim aşkım muhacir kızı dinle ve kabul et itirafını bir soğuk bir garip bir mavis alev alev sardı her tarafını artık inan bana muhacir kızı yağmurlardan sonra büyümüş başa meyveler sabırla oldunlaşırmış bir gün gözlerimin ta içi Anlarsın ölüler niçin yaşarmış Yağmurlardan sonra büyürmüş baş Altın bilezikler, o ten Cevap versin bu kanlı kuş düğme. Bir tü ki can verir bir sesen Bir tü ki kapalı gece güne Altın bilezikler, Mona Rosa Siyah güller, ak güller Yevmenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş, merhamet ister Senin yüzünden kana batacak Mona Rosa Siyah